Günümüzde bilgisayar monitörleri oyuncular için kritik bir öneme sahip. Çünkü monitörün performansı zafer ve mağlubiyet arasında ince bir çizgi oluşturuyor. Oyuncular için her milisaniyenin önemi büyük olduğundan yüksek yenileme hızları ve düşük tepki sürelerine ihtiyaç var. Bu bağlamda AOC'nin yeni AGON 5 serisinin AG325QZN modeli iyi bir denge sağlayarak kullanıcıların beklentilerini karşılamayı hedefliyor. Üst düzey oyun monitörlerinde OLED ekranlar pazarı ele geçirmiş durumda olsa da fiyatları çok yüksek. Haliyle tüm oyuncuların bir monitör için o kadar yüksek meblağlar ödeyebilecek durumu yok. Ancak AGON 5 serisindeki bu model VA panel kullanarak daha düşük fiyata çok çok benzer bir oyun ve görüntüleme deneyimi sunarken paranızın da cebinizde kalmasını sağlıyor. 32 inçlik dev ekranı, Quad HD çözünürlüğü ve yüksek yenileme hızıyla ihtiyacınız olan her şeyi barındıran bu modele gelin daha yakından bakalım. AGON AG325QZN temel olarak mat siyah ve kırmızı renklerle süslenmiş. Agresif çizgilere sahip bir tasarımla klasik oyuncu çizgisini sürdürüyor. Öncelikle yanlarda ve üst kısımda neredeyse çerçeve yok gibi bir şey. Alt kısımda ise yalnızca markanın logosunu bulabileceğimiz bir kenar mevcut. Monitörün yapı kalitesi hayal kırıklığına uğratmıyor. Gövdesi kaliteli plastikten üretilmiş ve hem kendisi hem de standı monitörün arkasındaki kırmızı şeritlerle uyumlu. Ağırlığı standla beraber toplam 8,5 kilo. Stand 32 inçlik ekranı taşımak için yeterince sağlam ve kullanım açısından kolaylık sağlaması için eğme, döndürme, pivot ve yükseklik ayarlarına sahip. Üstelik istediğiniz zaman yerini değiştirebilmeniz için standın üst kısmında kullanışlı bir taşıma kolu da eklenmiş. Ancak ayakları neredeyse ekranın genişliğiyle aynı olduğundan ufak masalar için pek uygun değil. Arka tarafta ekranın ayarlar menüsüne kolayca erişim sağlayabileceğiniz bir joystick var. Menüde farklı oyun modlarının yanı sıra parlaklık, renk ve HDR ayarlarına erişim sağlayabileceğiniz basit bir arayüzü var. Yalnız joystick'e ulaşabilmeniz için biraz uzanmanız lazım. Aslında monitör koltukta oyun oynamak için bile yeterince büyük olduğundan bir uzaktan kumanda kullanışlı olurmuş. Ancak fiyat etiketini yükselteceğinden dolayı çok da gerekli değil. Bağlantı noktalarına baktığımızda monitör oldukça fazla sayıda port bulunduruyor. 2 adet HDMI 2.0 ve DisplayPort 1.4'ün yanı sıra bir Type-B ve 4 aşağı akış USB 3.2 tip bağlantı noktasına sahip. Ayrıca monitörde hoparlör bulunmadığı için 3.5 mm'lik bir ses girişi de dahil edilmiş. USB-C'nin olmaması sunduğu geniş bağlantı seçeneklerine bakıldığında kabul edilebilir bir şey. Monitör 2560'a 1440 çözünürlüğe, 240 Hz yenileme hızına ve 1 milisaniye arttırılmış tepki süresine sahip 32 inç bir VA panel kullanıyor. Görüş açısı standart VA panellerin aksine iyi bir IPS ekran kadar geniş. Çerçevelerde ise herhangi bir ışık sızması yok. Parlaklık 400 kandela değerinde ve kontrast çoğu VA panelde olduğu gibi 3000'e 1 olarak listelenmiş.
Model HDR 400 sertifikalı. Ancak yerel karartma olmadığından bu konuda sınırlı performans gösteriyor. HDR modunu devreye soktuğumda parlaklıkta gözle görülür bir şekilde artış oldu. Derin siyahlar kendini belli etse de elbette OLED monitörler kadar gerçek HDR deneyimi yaşatamıyor. Açıkçası ekran daha yaygın kullanılan 27 inçlik modeller kadar keskin değil. Yine de daha yüksek piksel sayısına sahip olduğu için sorun yaratmıyor. Oyunlar 1080p monitöre kıyasla daha net ve ayrıntılı olsa da 240 FPS'e ulaşmak için çok güçlü bir GPU'ya ihtiyacınız var. Öte yandan görünürlük ve okunabilirlik çok iyi. Bu nedenle ekranda gezinirken veya çalışırken ölçeklendirmeye ihtiyaç duymadım. Monitör bir oyun monitörü için sRGB gamının %115.7'sinin yanı sıra %92.2 DCI-P3 ve %99.2 Adobe RGB ile beklenmedik miktarda renk sunuyor. Renk sıcaklığı ayarlarından sRGB moduna geçip renk doğruluğunu bu profile göre ölçtüğümüzde sadece 1.22'lik bir delta E değişimi elde ettim. sRGB modu parlaklığı belli bir seviyede kilitlendiği için bir miktar dezavantaj sağlayabiliyor. Ancak yüksek seviye renk doğruluğu gerektiren bir iş yaparken kalibrasyon yapmadan kullanabilmek büyük bir avantaj. Yani eğer oyun dışında tasarım veya video edit gibi işlerle de kullanacaksanız içiniz rahat olabilir. Model hem FreeSync hem de Adaptive Sync uyumlu. Bu nedenle yırtılma veya takılma konusunda endişelenmenize gerek yok. Üstelik başka bir GPU markasına geçerseniz monitör değiştirme zorunluluğu da ortadan kalkıyor. Monitörü Valorant ve Warzone 2 gibi rekabetçi oyunlarda test ettiğimde sergilediği performans oldukça başarılıydı. Fakat ekranın piksel tepki süresi Overdrive özelliğini maksimuma çıkarmadığınız sürece en iyi performansı vermiyor. Bunu yapmak her ne kadar hareket bulanıklığını tamamen yok etse de ters gölgelenmeye sebep olabiliyor. Yine de kare hızını yüksek seviyede tutmak için kritik. Cyberpunk 2077 ve Returnal gibi oyunlarda ise özellikle HDR modundayken renkler daha canlı ve güzeldi. Bu sayede oyunun atmosferini daha derinlemesine hissetmek mümkün oldu. Evet, toparlamak gerekirse AGON AG325QZN büyük ekranda e-spor düzeyinde performans isteyen oyuncular için doğru bir seçim. Ayrıca kaliteli malzeme ve kırmızı siyah renk düzeni oyuncu estetiğine uygun bir tasarımla geliyor. Barındırdığı geniş renk gamı sadece oyuncularda değil, genel kullanım ve tasarım için de kullanılabileceğini kanıtlıyor. Şu an herhangi bir yerde stoğunu bulamadım. Ülkemizdeki güncel fiyatını söyleyemiyorum o yüzden. Ancak Avrupa'da ortalama 430 euro civarlarında bulunabiliyor. Bakıldığında aynı özelliklere sahip monitörlerden daha ucuz. Söz konusu OLED ekranlı rakipleri olduğunda ise çok çok daha uygun. Bu aralar büyük ekranlı ve yüksek yenileme hızına sahip bir kaliteli monitör arayışınız varsa stoklara girdiğinde listenize rahatlıkla dahil edebilirsiniz. Diyelim ve videoyu burada sonlandıralım. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ben Yiğit Can Kaya. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.